Seni çekeyim mi vloguma? Halo dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bu videoda birlikte bir gün geçireceğiz. Vizeden önceki haftamda olduğum için yüzde seksen ders çalışarak geçecek ama bir buçuk gibi okula gideceğim. İşte okula giderken nasıl hazırlanıyorum, okulda neler yapıyorum bunları da göstermiş olacağım size. Hem de Bilge ile tanışırsınız. Bugün saat yedi buçuk gibi uyandım. Bir saat ders çalıştım. Sonrasında kahvaltı yaptım. Sonrasında geldim yine bir, bir buçuk saat ders çalıştım. Dedim ki ben bu videoya giriş videosu çekmedim. Bir buçukta zaten okula gideceğim için iki iki makyaj yapmak istemedim. O yüzden şaftım kayıktı. Utanmıyor da değilim açıkçası. Her videoda böyle tipsiz bir <laughs> şekilde karşılıyorum sizi ama dediğim gibi iki iki makyaj yapmak istemedim. Bu arada lütfen kanala abone olun ve bana destek olun. Abone sayım arttıkça böyle motivasyonum da artıyor açıkçası. Lütfen bu detayı unutmayın. Öyle bir günüm nasıl geçiyor birlikte göreceğiz, birlikte izleyeceğiz. Daha fazla vakit kaybetmeden ders çalışmaya başlayabilirim bence artık. Arkadaşlar kantinden çay hakkım var. O yüzden çay almaya gidiyorum. <laughs> Peki ben ders çalışırken senin yatman ve oyun oynaman değil. Niye bu kadar rahat senin derslerin? Neyse biz çay alalım. Arkadaşlar size birazcık nasıl not tuttuğumu göstermek istiyorum. Ben A dört kağıdını böyle ikiye katlıyorum. Ee, önce bu tarafına yazıyorum. Sonra bu tarafına, sonra bu tarafına. Ve sadece iki tane kalem kullanıyorum. Bakın biri bu, biri de bu bebek, en sevdiğim renk. Öyle ve daha pratik, kolay olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık daha fizyoloji çalışmaya devam. Arkadaşlar aslında fizyoloji benim ana dersim değil. Ben hemşirelikte bunları çok düşük notla geçtiğim için yükseltme amacıyla aldım ama <laughs> neden? Neden böyle şeyler yaptım bilmiyorum. Anatomiyi de fizyolojiyi de dediğim gibi e, yükseltme amacıyla aldım ama anne çocuk dururken, hastalıklarda beslenme dururken, bu kadar ağır dersler söz konusuyken benim bunlara çalışmam sinirimi bozmuyor değil. Neyse, çalışalım bakalım daha. Kendim ettim, kendim buldum. Yapacak bir şey yok.
Evet, yine geldik tam şu dakikaya. Ne giyeceğim asla bilmiyorum. Sanırım kot ceket giyeceğim çünkü hava birazcık serin. Onun altına da bir tişört giyeyim. Şimdi <laughs> bir sürü pantolonun arasından <laughs> hangisini seçeceğim? Hepsi aynı bunların ya. Bir de buraları biraz toplamam gerekiyor sanırım. Bence şu mavi jean, jean'i giyeyim. Konuşamadım. Bu bir. Bu iki. Klasik ya, her videoda bunu giyiyorum ama yine de üşürsem diye bu kot ceketi giyeyim. Full maviyim bugün. Okey. Evet, bence idare eden bir kombin oldu. Okey. O zaman birazcık da make-up yapıp şu suratı düzeltelim artık. Bakın sadece bu kadar ürün kullanıyorum. Hadi cidden artık başlayalım. Ama bir şey diyeceğim. Benim tripodum yok ve şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Elimde böyle tutup mu yapacağım? Keşke evimden tripodu getirseydim. Neyse. Yapabildiğim yere kadar yapayım. Ya da banyoda yapmak zorunda değilim, evet, bu işlemi. Masada yapayım. Böyle makyaj yapmaya çalışacağım. Biraz beni zorlayacak ama şöyle aynamı aldım. Favori gözaltı kapatıcım ama bitmek üzere. Bakın gayet ilkel. Her şey parmakla bizde. Evet, kaş sabitleyicim. Favori. Gerçek anlamda favori. Yani böyle bir iyi ruj değil, rimel piyasada yok. Bunu nasıl süreceğim? Farka bakar mısınız? Ne diyebilirim ki? Daha bu birinci kat bir de. Neyse. Pahalı. O yüzden çok alın diyemiyorum da ben de indirimde alabildim <laughs> zaten. Kaç liraydı? altmıştı sanırım. Çok para. Bir daha alamam <laughs> zaten. İndirime denk gelirsem anca alabilirim. Son olarak da rujumuzu sürüyoruz ve bitiyor. Bu da favori rujum bu arada Farmasi'nin. Benim makyaj bu kadar. Bakın makyajı burada daha e, net göstereyim. Nasıl göstermem ki? Makyaj nasıl gösteriliyor? Kendime soruyorum. Evet bakın. Gayet hoşlandığım bir makyaj. Çok klasik, üç ya da dört üründen oluşuyor. Öğle yemeğimde Pellas'ın bu barı ve süt. K Y K'da öğle yemeği olmayınca bu tarz <laughs> vakalar gerçekleşebiliyor. Keşke rujumu bunu yedikten sonra sürseydim. Zeka patlaması.
Evet, ani bir değişiklikle pantolon da değişti, tişört de değişti dostlar. Yani sanki bir tık daha içmesinde ama göbeğim birazcık var. Ne olacak? Herkesin var. Kombinime uyan ayakkabım yok. Sadece şu ikisi var. Sanırım en uyanı beyaz. <laughs> Evet. Bakın yurdumun bulunduğu sokağın güzelliği. Ya çok güzel değil mi? Tahmin ettiğim gibi asla şuna ihtiyaç yokmuş. Normal bir bahar havası. Okuldan video çekmedim Bilge. Gel buraya. <laughs> Çekeceğim. Bakın. Arkadaşlar az önce Migros'a girdim. Bir kapatıcı ve krem alayım dedim. Ödediğim tutara bakar mısınız? Ben artık çok yıprandım. Bin abone olmam gerekiyor. <laughs> Yoksa bu yükün altından kalkamayacağım. Bu ne ya? Neyse size yurdumun mahallesini göstereyim. Yurdumun bulunduğu mahalle. Bakın. Çevresindeki evler. K Y K'da yemek sırası. Ya, yemeğin yarısını yolda yedim. <laughs> Sen neler aldın? K Y K'da kızartma ve kısır. Şimdi bugün okuldan gelirken üç yüz ruble buldum. Aslında yerde bir tane daha yüzlük vardı. Ama dedim ki ya zaten dümdüz kağıt parçası sandım. Hiç ruble görmedim açıkçası. Dedim ki bir tanesi iki yüz lira yazın olsun, bir tanesi yüz lira olsun saklarım dedim. Keşke yüzlüğü de alsaymışım. Şu an elimde kırk lira var. Ama bunu muhtemelen dolara çevireceğim. Sonra arkadaşlar dedi ki madem yerde para buldun bize dediler dondurma ısmarla. Sonra ben de Getir'den dondurma aldım arkadaşlar. Çünkü Getir bana her seferinde otuz lira indirim veriyor ve bu kadar şey aldım. Bakın dört tane Magnum bademli aldım. Bir adet de bu cipsi aldım ve on bir lira ödedim sadece. Getirken hatta dondurmayı beş yollamışlar bu arada. Şaka. Tabii ki şakaydı.
Annem o yüzden yakınlaştırmayı mı öğrendin? Kurban olurum. Evet. <laughs> Ay aşkım sen daha güzelsin annem. Haftaya geliyorum.
Kız sen şerefsiz. Şerefsiz sen he.
Ha.
Kızım hiç gündüz baba yanıma insan.
Özledin mi?
Çok.
<laughs>
Gerçekten artık çok yoruldum ve uyumak istiyorum dostlarım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir günümü sizlere böylelikle göstermiş oldum. Ee, okulda çok fazla çekemedim çünkü unuttum. Aslında unutmadım da ama böyle elim gitmedi. Sanırım utandım birazcık herkesin içinde kamerayı açmayı. Öyle. Şimdi de bir duş alır uyurum. Saat zaten on biri çeyrek geçiyor artık. Yarın saat on buçukta dersim var. Bu tarz videoları beğendiyseniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.